Biraz sana yanaşayım eşim.
Gel yanaşıma yanaşıma böğrüme gel aşkım.
Gel. Böğür demeseydin iyiydi ama neyse.
Ben eski usul Karacaoğlan der ki bir sevdadır, öpücüktür, sevgidir, kıskançlıktır, her şeydir, family'dir.
Ay sen de varsın aşkım annem.
Hoş geldin, hoş geldin.
Ay kendinize değişikler kanalımıza.
Hello.
Ben değişik bir.
Ben Değişik 2.
Bu değişik uç. Ne yapıyoruz bugün Onat Bey?
Bugün üniversiteye geçiyoruz hep beraber.
Ah ah, üniversite deyince ben böyle oldum fotoğrafları ayıklarken. <laughs> Ay güneş lekelerim o kadar yok. Ay falan.
Biz sonra dönüp birbirimize şey yaptık aşkım.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Biz mutlu değil miyiz ya şu an? O zaman çok mutluymuşuz, çok özgürmüşüz. Niye böyle oldu?
Eşim kendini çok sorguladığı için bu serileri iptal edeceğim. Vallahi geçmişe gittikçe bize bir haller olayı.
Çünkü biz yaşlandıkça fotoğraflar gençleşiyor. Garip bir şey oluyor yani.
Evet. Ama yine de bence maşallahımız var. O kadar fark yok biliyor musun? Gerçekten o kadar fark yok.
Helal olsun. Sen şarap gibi kadınsın aşkım.
Teşekkür ederim eşim.
Normal yani. Ben de yaşlandıkça ne yapıyorum biliyor musun? Sakallarımı kesiyorum. Hemen 3 yaş atıyor.
Hı hı.
Pat.
Evet, evet.
Biraz abi sen yaşlandın biraz mı çıktı? Hop saçlarım da gidiyor. Hop 5 yaş.
Evet, evet, o kadar şey değil. Sadece şeye çok üzülüyorum. Ülkenin ekonomisi, geldiği durum beni mahvediyor.
Evet. Maalesef.
Şimdi sizi de mahvetsin diye bu videoyu çekiyoruz.
Ama önce kanalımıza abone oluyorsunuz. Çünkü hala %70'iniz abone olmadan izliyor.
Ama yine de belirtmeden geçemeyeceğim. Yani bu ara maşallah var bu kanalın.
Evet.
Maşallahımız var.
Güzel gidiyoruz, güzel.
İzlenmelerimiz milyonun üzerinde, çok güzel. Ama abonelerimiz tabii ki de yine çok iyi. Ama evet, daha iyi performans bekliyoruz.
Ben nereden anlıyorum biliyor musun? Sevgi pıtırcıklarından.
Nereden?
Ay inşallah.
Ya evet ya.
Ay abi darısı başıma. Ay çok güzel oldu. Bana da sevgi bulaştırdınız.
Okuyoruz.
Çok güzel yorumlar geliyor böyle.
Biz yazdığınız her şeyi de okuyoruz bu arada. Hepsine de kalp koymaya çalışıyoruz ya cevap vermeye çalışıyoruz. Ve isteyen herkese de inşallah Allah karşısına öbür ruh ikizi şeyini çıkarsın.
Abone olun.
Abone ol. Abone olanların çıkarsın, olmayanları arasın, arasın bulamasın. Anasını satayım. Hep paralel evrenlerde kaybetsin ruh eşini abone olmayanlar. Hadi bakalım.
Sömürü sömürü nereye kadar be?
Hadi bakalım. Fotoğraflara başlamadan önce Onat Bey, üniversite yıllarım deyince ne geliyor aklınıza?
Şey bitti yani. Bir sene boyunca çalışmışız çalışmışız. Bütün sosyal hayatı sıfırlamışız.
Ay evet ya.
Sevgililerimizi bırakmışız falan çalışmak için.
Evet, evet.
Daha iyi, daha çalışmak için.
Yo biz yapmıyorduk. Sizin gibi inekler bir sevgilisini sınava hazırlanırken bırakan, karaktersiz, duruşsuz, o an anı kurtarmaya çalışan götü yanıklar yapıyordu bunu.
Pardon. Pardon. Niye can? İkimiz de diş hekimliği istiyorduk. Ben kazandım.
Sen bize iş mi koyuyorsun lan?
Büyük bir heves abi bitiyor. Kilo almışsın falan. Yaza girdin böyle yaz aşkları onlar bunlar. Hayatı keşfediyorsun. Bir geliyorsun üniversiteye abi. Zil çalmıyor. Önlük yok.
Öğretmen gelince ayağa kalktığını belli etmemek için çaktırmadan oturuyorsun.
<laughs> Çok komik değil mi?
Korkunç bir an, korkunç bir an o.
Üniforma yok. E ne giyiyoruz? Benim elbisem yarın ne giyeceğim? Bu tükendi.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben uyuz olmuştum. Üniversiteye geçtiğimizde her gün başka kıyafet giyecek olma gerçeğiyle bir süre yüzleşememiştim.
Hı. Evet.
Bir kere çok yorucu bir şey. Onu söyle. Forma ne güzel ya.
Abi uniform adı üstünde.
Giyiyorsun gidiyorsun kardeşim ya. Aynı şeysin. Herkes birbirine aynı falan.
Çok üniversitedeki devlet okulunda okuduğum için o kadar da hani zorbalık görmüyorduk.
Hı hı.
Orta halli bir ailenin çocuğu özel okula gittiğinde zorbalık bile görebilir yani.
Aynen. Ben şey biliyordum ya. Bu Etiler'den gelmiş, bu Sultan Gazi'den gelmiş. Hemen ayırıyorsun böyle.
Tabii, tabii. O yüzden bizim okul hep Sultan Gazi gibi düşünebilirsin. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi. Birinci şokum oydu dediğin gibi. İkincisi de şeydi, her gün okul yok mu? Ve sabahtan akşama kadar orada bir köle gibi durmayacak mıyız?
Evet, çok ilginç değil mi? Abi şaka gibi 8'de geliyorum, 11'de ders başlıyor. Nasıl ya? Ertesi gün 12'de başlıyor.
İnanılmaz.
Nasıl ya?
İlk sene dersler de ağır değildi. Ben şey diyordum böyle, ben çok boş kaldım lan. Böyle hobi mobi lazım, bir şey daha lazım falan yapıyordum artık yani.
Hı. Evet. Ben tabii ki doldurdum aşkım her şeyi. Kips. Arada iki tane albüm yaptım.
Albüm yapmış. Bana rockstar. Özellikle şu konuda uyarmak isterim. Üniversitenin hemen başında ciddi uzun ilişki yapmayın. Çünkü bütün potansiyelleri öldürürsün.
Hmm. Tabii.
Yazık yani, bütün üniversite süreci boyunca tadabileceğin bütün mesela 1000 çeşit dondurma varken sen sadece çikolatalı dondurma yemiş olursun.
O zaman da dondurma yemeyip kusarsınız. Bin çeşit de denemeyin. Ablanızın tavsiyenizi dinlemeyin.
Bin çeşit de denemeyi aşağıdakiler zaten şey.
O da fazla. Denendi, tasdiklendi. Aa, olmuyor.
Aslı abla ne diyorsun Aslı abla?
Sonra şu oluyor. Bu çikolatalı mı ya? Bu krem mi oluyor? Hepsi aynı karışıyor artık.
Evet, yani dildeki papillalar zamanla sizin haysiyetsizliğinizden ölüyor. Tatları almamaya başlıyorsunuz. Ama yani baktım böyle ikinci, üçüncü sınıftasın abi.
Hı hı.
Birkaç tane de ilişki yaptın falan. Artık bir tanesiyle çok uzun uzadıya artık bir şey düşünüyorsun. O zaman buldun yapıştır. Zaten bizim gibi.
Bizim gibi mi yani?
Biz mesela sen dörttün, ben üç müydüm?
Ben seni dörtte buldum. Dördüncü sınıf. Erasmus'lar, partiler, Interrail, Work hepsi. Üçüncü sınıf müzikaller, onlar bunlar. Sonra Aslı'yı bul.
Zaten sen uzun ilişki level'ına gelmişsin.
Yapış.
Yani beni bulduğunda sen zaten artık doğru düzgün bir hayat, yani her gece kusmadan sağlıklı bir hayat ihtiyacına gelmişsin hayatım.
Hı hı. Aynen. Benim bölüm sonu prensesim sen misin aşkım? Bütün bölümleri tamamladıktan sonra prensesimi almışım.
Mario değil de daha çok Luigi gibisin ama neyse canım. Abo! Arkadaşlar yani biz çok yıllar önce bu kıyafetleri giydik. Lütfen bizi zorbalamayın.
Hı hı. O zaman mavi modaydı falan. <laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Saks mavisi modaydı.
Evet, saks mavisi. Öyle arabalar vardı etrafta.
Ve vardı ve şey de modaydı. Erkek arkadaşına senin bir şeyini eşleyeceksin.
Evet.
Kravat takacak, gömlek giyecek, senin elbisenle aynı renkte olacak falan. O yüzden Onat Bey saks mavisi gömlek giymişti. Ben elbisemle aynı renk gömlek giymiştim.
Evet. Bu mezuniyet törenimiz değil mi?
Senin mezuniyet tören.
Sait Halim Paşa Yalısı.
Evet, bir yalıya gitmişti. Bu benim tabii şey yani rüştümü ispatlama şeyimdi. Çünkü biliyorsunuz mezuniyet törenine kimi götürürseniz büyük ihtimalle nikah masasına onunla oturursunuz.
Abi doğru yani neredeyse doğru.
Ya oradaki herkes getirdiği kişiyle evlenmedi mi?
Bazı açıdan. Bir kişi dışında arkadaşlarım, izleyen arkadaşlarım merhaba.
Opsi.
Yeni evli şeyler, sevgilileri, eski sevgililerine bakıp şey görebilirler buradan.
Evet, evet. Ama ben burada şey gibiyim biraz da hani böyle sessizlik.
Kontes.
Bugün en kontes günüm gibi bir şeydeyim yani.
Bugün en mutlu günüm. Aa, çok iyi. Onu nereden anlıyoruz biliyor musun? Elden hocam.
Of evet, eli karnına koymuşum.
Beni sahiplenmişsin. Mine. Benim.
Ay O 2016'daki Aslı'ya sesleniyorum. Get out of my ship ya varoş.
Aşkım ya beni hak ediyorsun tamam ya.
Gerçekten. Acaba salak.
Tamam seninim ya. Aşkım tamam ya öpebilirsin.
Hayır, orada senin böyle çok eski sevgilin falan da yoktu. Ben kime neyin şovunu yapıyordum?
Olsun potansiyel tehditler. Ya herkes öyle ya.
Savurmak için mi?
Hı, neyse.
Evet.
Malın mülkün olmuşum.
Sahiplendirenler utansın kardeşim.
Uf.
Ama şey tabii, şimdi mesela bu yaşımda sorsam bana böyle yalılarda yapılan mezuniyet geceleri çok böyle ve özenti geliyor.
Hı. Yavan.
Çok saçma geliyor. Yani
Oğlum zaten arda arda şeyler var. Bizden bir gün sonra başka bir şey var. Bizden herkes aynı şey yapıyor tak tak.
evet abi, yani çok çok sıkıcı. Bir de hani ne bileyim yani orada böyle o güne dair çok aşırı özel kıyafetler giyiniyoruz, abiyeler falan. Hani daha eğlenceli kutlanabilir. Mesela hocaların çağrılmadığı ve insanların böyle bikini üstleriyle kumsalda parti verdikleri bir mezuniyet şekli yok yani.
Oo. Hocam sen Amerikan pastası çok izlemişsin ya.
Aynen abi, öyle şeyler ama abi Batı'nın iyi yönlerini alacaksın kardeşim.
Senin beynini yıkamış Amerika.
Burada yani
<laughs> Batı'nın memelerini, göğüslerini, kalçalarını alacaksın.
kardeşim burada adını Feriha koyduğumdaki gibi abiyeler giyip aptal aptal yemek yiyeceğimize ne gerek var yani, biraz daha gençliğe özel bir şey yapabiliriz mezuniyet partilerinde.
Hı. Çok iyi.
Profesörlerle, yaşlı yaşlı hocalarla yan yana oturup şimdi ne düşünüyorsun? <laughs> İşte ben de böyle düşünüyorum hocam falan. Böyle muhabbetler yani çok mu eğlenceli?
Evet bu kısım biraz şeydi, sıkıcıydı.
Yani Murat Bey, bunu hatırlayacak mısınız? Bakalım, bakalım.
Ah, vapurdayız. Vapurdayız. Değiliz. Hayır.
Söyle biraz daha at Allah aşkına. Vapurda birincisi vapurda dedi beyefendi.
Anladım zaten mimiklerinden.
İkinci tahminini de almak isterim eşim.
En sevdiğin yerdeyiz.
Neresi benim sevdiğim yer?
Şey hani.
Salak.
<laughs> Olmadı yemedi yemedi.
Burası ilk bir günlük kaçamağımız Ava oluyor.
Aa doğru.
Bu da muhtemelen ilk çekildiğimiz fotoğraf bile olabilir bizim kendi kendimize çektiğimiz.
Olabilir. Çünkü üstlerimiz falan çok eski ya. Senin ilk giydiğin yeşil o.
Çok eski, evet ve hala var bu. Eski mallar çok kaliteliydi hayatım. Hala duruyor. Bu bizim ilk çekildiğimiz fotoğraf. Burada Ava'da kahvaltı ediyoruz sizinle.
Beni bir günlük avaya mı attın aşkım? Avaya genelde sekreterler atıyor insanlar da.
Bir günlük. <laughs> Çok ayıp. Atmadım tabii ki de. Günübirlik öyle bir gittik yani.
Ama kaçamak yeridir şimdi.
Kahvaltı ediyoruz. Onun için biraz daha ahlaksızlığımızın altını çizecek misin? Yoksa ben insanlarla düzgün bir şekilde konuşmaya devam mı edeyim?
Yok yok benim... <laughs> Ama şey kahvaltı çok iyiydi havada.
Kahvaltı çok iyiydi.
Abi bir kalktık hiç beklemiyordum. Bir de izole yerler falan ya böyle. O kahvaltı malzemesi çok gelmiyordur.
Evet.
Bal kaymağı yoktur.
Evet.
Şu iyi değildir falan.
Evet. Buyurun efendim, hoş geldiniz falan.
Abi göl kenarına puf, serpildi.
Bir de o zaman Medcezir vardı. Medcezir'de de böyle o tayfanın, Mira tayfasının işte Ava'ya gittiği bölümler falan böyle çok özenmiştim. Denk gelmişti eşi. 2 dakika sonra kanoya bineceğiz ve böyle Boklu Göl, Neyli Göl ne derler ona, Boklu Dere gibi bir yerde kano çekip romantik olduğunu düşüneceğimiz bir event yapmıştık.
<laughs> Havaya gidiyorsan onları da yapacaksın artık yani. O bir şablon, paket beraber geliyor.
Doğru. Paket doğru.
Öpücük, romantizm, akşam daha fazla öpücük. Hepsi paket.
Gittiğimiz şeylerden biri ya. O zamanki ortamlar güzeldi ya. Böyle hafif bar.
Evet ya, güzel partiler vardı.
Aynen.
Bir de böyle Taksim'deki neredeyse bütün apartmanların diyeyim ruhu vardı yani. Hepsinin böyle bir terasta mekanı vardı. Bunlar her gece aktif oluyordu yani. Her gece orası işte içki içilen, eğlenilen bir müzik olan yere dönüşüyordu. Herhangi birine gidip takılabiliyordun yani. Şimdiki gibi değil. Ve çok keyifli.
Orada da güzeldi. İstersen biraz dışarı çıkıyordun, müzikten sıkılıyordun.
Evet.
İstersen içeri girip dans ediyordun.
Ama bu fotoğrafın özelliği bu değil. Bu fotoğraf bizim sosyal medyamıza koyup ilk kendimizi insanlara kendimizce duyurduğumuz şeydi.
Aa, ispat ettiğimiz.
Yani bizim yakın çevremizin bile bilmediği bütün insanların gördüğü bir fotiydi.
Çok iyi ve şu an duvarımıza astık onu.
Evet.
Yatağımızın yanında.
Evet. Kabul ediyor.
Yüzümüzün gülmesine bak, gözlerimizin ferine bak.
Evet. Evet.
Çok mutluyuz yani, çok enerjiyiz. Bayağı az solist gibisin yani. Parlıyorsun abi, ışıl ışıl.
Teşekkür ederim eşim. O sizin bakışlarınızın ponçikliği.
O da güzeldi. Orada o gün şey hatırlıyor musun?
Ne?
Sen bir tane albino bir abimiz vardı.
Albino mu?
Onunla dans ediyordun beni kıskandırmak için.
Aa!
Pistte birebir dans ediyordun.
Sen gerçekten bu video bana oynuyorsun.
Laflarına dikkat et İbrahim. Hiç kimse beni böyle iftiralarla karalayamaz.
Ben hayatımda hiç böyle şey yapmadım.
Ben de böyle hiç kıskanç biri değildim hesapta ama o gün bayağı kıskanmıştım. Esra ile Beliz bana döndü, bak bak dedi, böyle gösterdi seni falan.
Şöyle bir şey. Güzel dans edilen yerlerde ben oynarım bacım. Oynarım yani.
Tam da önüne gelen ilk adam da değil yani.
Önüne gelen kadar falan değil. Arkadaşımızın erkek arkadaşı değil miydi o Tuğçe'nin? Evli şimdi, konuşturma beni burada.
<laughs> Şöyle tamam.
Tuğçe'nin erkek arkadaşıydı. Onunla oynuyorduk Allah Allah. Hep beraber oynuyorduk. Sonra siz yaşlı olduğunuz için yorulup masaya geçtiniz. Biz oynamaya biraz daha devam ettik. Terbiyesiz.
Sen bayağı şeydin o yıllarda ya. Müzik duyuyorsun hemen kıvrılmaya başlıyor böyle tak.
Evet. O dönem biz...
Refleks.
Kardeşim kusura bakmayın yani bizim de bir parti zamanlarımız oldu yani. Biz de seviyorduk oynayalım edelim iki.
Mesela cuma cumartesi ne yapalım? Ya benim partim geldi diyordu Aslı. Hemen ha dansım geldi.
Dansım geldi diyordum. Dansım geldi diyordum.
Gidiyorduk bir yere herhangi bir <laughs> dans ediyordu Aslı. Ben de hiç dans edemeyen bir adam olarak elimde kokteylle.
Bu da beni bekliyor ben oynayayım diye köşede. Oyna hadi falan.
Aynen.
Görkem'le Fatih gibiydik yemin ediyorum.
Çok iyi.
Rezillik ya.
İlk defa şeydi yani ben hani üniversite tam sapıtıyoruz ediyoruz ama o kadar da değildi. Bu sabaha kadar sabah 5, 6, 7 bitmiyor ve sürekli geziyoruz, sürekli dans ediyoruz.
Onat artık yalvaran gözlerle diyor, ne olur eve gidelim. Oynamayın artık.
Yeter tamam, oyun oyun da bir yer. Çünkü oynamayınca da olmuyor, çekilmiyor.
O tabii abi bu öyle dikiliyor. Bütün akşam dikilerek vakit mi geçer yani?
Ay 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 ay.
Onat Bey sapık mısınız ya? Kızları kütüphaneye masum masum ders çalıştırmak için sokup fotoğraflarını mı çekiyorsunuz uyurken?
Abi çok fonksiyonel. Dersini çalışıyorsun. Arada beraber olunca kavuşuyorsun.
Estiriyorsun.
Mecbur dokunmak zorundasın.
Evet.
Mecbur kucağıma oturmak zorundasın. Mecbur öpüşmek zorundayız. Çünkü arayı kapatmamız gerekiyor. Sonra hop tekrar ders. Oğlum çok seviyordum lan.
Ben seviyordum. Ya kütüphane date diye bir şey var.
Evet.
Gerçekten hani okey ders çalışıyorsun, bunalıyorsun. O an zaten evde de ders çalışırken İnsan şey ister yani. Of, bunu aldım, keşke sevgilim yanında olsa. Kütüphane şunu sağlıyor. Bunu aldım, daha fazla okumak istemiyorum. Nerede bakayım? <laughs> O şarj aldım, tekrar geri dönüyorum derse gibi düşünün. Yani kütüphane de bunu sağlar size. Motivasyon kaynağınızın hemen yanınızda olması.
Ve şey de çok güzel yani. Hepimiz aynı şeydeyiz ya. Ara verdiğinde, her ara verdiğinde başka arkadaşlarınla bir arada. Çay içiyorsun dışarıda falan.
Ay evet. Şey yapıyorduk, saat söylüyorduk birbirimize. Herkes ayrı masalarda yer bulmuşuz. Çok kalabalık kütüphane. İşte 3.30'da kahve makinesinin orada buluşacağız diyorduk. 3.30'da hepimiz orada buluşuyorduk falan. Çok güzel.
Benim çok en yakın arkadaşımdan biri şöyleydi. Bir kızdan hoşlanıyor. Mesela gidiyor kızın yanına oturuyor. Okey.
Kütüphanede mi?
Hayır derste mesela, derslikte, kütüphanede hep beraber taşıyorlar falan.
Ha.
Ama kız pas vermiyor. Hani ilk defa o zaman bu şu anki gibi böyle ghostingler bilmem neler yok abi benim zamanımda.
Tabii oğlum, biz boomer'ız.
Seviyorsan gidiyorsun konuşuyorsun seviyorsun.
Aynen.
Sevmiyorsan da yüz vermiyorsun. Ne yanındasın? Hadi git bay bay. Bas git.
Evet, çok net. Hani diyorsunuz ya neden bu kadar netsiniz? Böyle burada büyüdüğümüz için çok netti her şey. Netiz yani.
Hepimiz nettik ama o kız bu dönemin kızıydı. Yani yarı friend zone yarı şey.
Sürekli gaslightliyor bizimkini böyle.
Evet.
We love bombing, we gaslighting.
Ama o bazen sevgili olduğunu zannediyor ama aslında değil. Dışarıdan öyle gözükmüyorlar.
Bize soruyor falan böyle.
Bazen pas veriyor, bazen vermiyor.
Biz ne izliyor?
Evet.
Oğlum diyoruz seviyor galiba ama biz de anlamadık falan diyoruz.
Birinci sınıf tamam, ikinci sınıf tamam, üçüncü sınıfın ikinci yarısı kız başka bir sevgili hop. Sevgili oldu biriyle ve yine aynı sınıftan bir arkadaşımızla sevgili oldu.
Ya bir yandan kızın çocuğu ve yakışıklı ve fuckboy olan bir çocuğu slaylemesi bir acayip gururumu okşuyor. Ama bir yandan da arkadaşımıza üzülmüştüm. Ve kız ona böyle yaptı diye kıymete binmişti. O çocuk böyle biraz fuckboy'du. Böyle işte her gün başka kızla falan. Ama o kız onu adam etmişti yani. Sürekli kafasında kız var. İstese de istemese de. Ne demek istiyor, ne yapmak istiyor falan. O da bir yandan hoşuma gitmişti benim. Yalan yok yani şimdi.
Evet.
En sonunda onlar sevgili oldu mu?
Keşke bir kere yaşasalardı. İçlerinde ukde kalmasalardı yahu.
Kızın kalmamış bence. Bizim çocuğun kalmış zaten hayatım.
Evet kız.
Hadi bakalım.
Biletler, gözler kapama. Nereye gidiyoruz? Şok.
Ucuz uçak bileti almış öğrenci olduğumuz için eşim o zaman.
Çalışıyoruz. Öğrenciyken de çalışıyoruz çünkü anam.
Tatile mi götürdü, şafak operasyonuna mı kaldırdı sabah 5'te ucuz uçak biletiyle.
<laughs> Öğrenciyken bu kadar.
Biz git, farkındaysanız gözlerimi kapatıyorum. Gözlerimi görseniz korkarsınız. Pasaport kontrolünden zor geçtim yani. 5'te uçağımız vardı. Gece 1'de evden çıkmıştık. Havaalanına gitmiştik pasaport kontrolü için. Öyle Amerika.
Macera dolu Amerika.
Ertesi günde akşam 5 gibi falan uyumuştuk. Olsun. Öyle onu oradan almak istedim.
Ay sen böyle deyince hep sabahladığımız günler aklıma geldi. O zaman müzikal biletler için mesela tiyatro biletleri için ucuza alalım diye sabaha kadar yatıyorduk orada.
Ay evet. Anlatsana, bilmiyorlardır ki.
O zaman öyleydi mesela ilk alanlar ya da belli saatlerde alanlar vardı. Sabah geceden gidip bekliyorduk kapıya mesela. Zorlu Center'ın kapısına yatıyorduk mesela.
Ama mesela Avrupa'dan müzikal ekibi geliyor ya da bir müzik grubu konsere geliyor. 20 liraya bilet satışa çıkarıyorlar. Sabahlıyorsun, sıraya giriyorsun, 20 liraya bilet alıyorsun falan böyle yabancı bir grup.
Orada uyuyorduk abi. 5 kişi birbirimize üzerinde böyle.
Sarılıp uyuyorduk battaniyeleri ama güzel oluyordu.
Bir de nöbetleşe yapıyorduk mesela, sırayı kaçırmayalım diye. Bir kişi iki kişi duruyordu, geri kalanlar uyuyordu falan. Çok güzeldi ve başımıza da bir şey gelmiyordu. Ben şimdi düşünüyorum, Zorlu'nun merdivenlerine battaniyeyle gidip yatsak polis gelir ya, ne yapıyorsunuz diye.
Evet.
O dönem böyle şeyler daha rahat ve normal görülüyordu. Allah sizi inandırsın, eskiden İstanbul'a kar yağıyordu arkadaşlar.
Evet.
Bu nerede biliyor musun? Nerede olduğunu hatırladın mı?
Zorlu'nun bahçesi galiba.
Zorlu Mahallesi'nde. Zorlu'da böyle şimdiki gibi dandiri değil, daha güzel böyle yılbaşı şeyleri, pazarı kuruluyordu. Orada böyle kartopu falan yapıp oynayacak alanlar vardı falan. Orada oynadık.
Bahane aramışız ya. Biz aşkımızı yaşamak için mekanları, ortamları falan kullanmışız yani.
Evet. Evet.
Hadi gidelim bir de burada öpüşelim. Hadi bir de burada sarılalım.
Evet.
Hadi burada kucağına oturayım.
Çünkü şöyle, bence o senin dışarıyı da sevmenle alakalı. Şimdi mesela biz evlendikten sonra daha az dışarı çıktık. Neden? Çünkü ben evcimenim.
Evet. Ama kıpır kıpırdık ya. O zaman da şeydik canım.
Evet ama sen biraz daha böyle işte onu yapamayacağımız için mecbur sürekli dışarıdaydık.
Size mi gelseydim? Anne babanı da taksaydık aşkım. Mecbur.
Etkinlik kovalıyorduk, sokaklardaydık.
Oley! Bu ne?
Onat Bey, bu bana aldığınız ilk sevgililer günü hediyesi fotoğrafı.
O yüzden mi ağzın kulaklarında aşkım?
Yani tabii sonuçta böyle şeylere önem ve değer veren bir insan değilim. Maneviyata önem veririm.
Tabii.
Ama sevgililiğinde ilk hediye şeyleri unutulmuyor. Şimdi unutulmuyor, unutulmuyor.
Ne almışsın aşkım? Öpücük mü? En değerli hediyen benim. Karşına bak. Hatırlamıyorum. Vallahi hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum maalesef.
Hı? O kadar mı kötü?
Çok zevksiz bir çanta almıştım. Fotoğrafı çekildikten sonra da beraber kalkıp o çantayı değişim kartıyla değiştirmeye gitmiştik.
Şaka yapıyorsun.
Eşim.
Şey bedava gelmiştir aşkım, o yüzden <laughs> dermişimdir.
Canım, canım.
Yoksa öleceğim.
Evet. Üstünde valla tavşan kulağı falan vardı üstünde.
Ne çantası ya? El çantası mı?
Sorgulamıyorum. Sorgularsam daha sanki derine inecekmiş gibi bu problem.
Acaba mesaj vermeye çalışmış mıdır?
<laughs> Bilmiyorum.
Tavşanlı mesaj.
Aleyna Tilki ile çıkmayı mı hayal ediyordun o dönem bilmiyorum. Tavşan kulakları vardı çantada. Onat'cığım dedim, başka modelleri de var mı bu harika çantanın dedim. Beraber dükkana girdik ve ben çantayı başka bir çantayla değiştirdim. Onat Bey, bir dönem biz nasıl Decathlon'dan reklam almıyoruz bilmiyorum. Bir gerçek <laughs> yani hala öyle, doğru söylüyorsun ama bir ara gerçekten Interrail alışverişinde falan unutamıyorum yani.
<laughs> Bir dönem mi? Hala onu diyorum ben.
Her gün Marmara Forum'daydık <laughs> arkadaşlar biz, her gün.
Evet. Seviyorum. Ürünlerini falan da çok seviyorum o yüzden.
Ben seviyorum. Bu aldığımız çantayı da sen bu 12 sene falan taktın hayatım.
Evet.
Sonra parçalanınca attık. Onat Bey, bu bizim sizinle ilk Interrail rotamız, haritamız. Avrupa'nın ortasını bitirdik miydi?
Evet.
Evet. Güzel günlerdi be. Euro 1,5 falan.
Kültürlendik, keşfettik. Bir de şu zamanki gibi Instagram vesaire de yok. Başka insanları göremiyorsun.
Yok.
Şu an Prag'da meydanda 3 boyutlu dolaşıyorsun abi.
Tabii gidip görmen lazım ya da sen de gidip gelen insandan dinleyerek öğrenebiliyorsun.
Hı-hı.
Çok fazla bakabileceğim bir şey yok.
O yüzden müthiş bir heyecan yani.
Ah ah.
Interrail günleri devam.
Evet, arkadaşlarımızla birlikteydik.
Bu da peştereyiz yine.
Bak abi ne kadar mutluyuzun şeydi yine.
Gerçekten öyle. Dert yok, tasa yok.
Hepimiz gülüyoruz ya. Ay evet.
Çok iyi.
Hostelde kaldığımız günlerden.
Ben bir hostel anılarımdan bahsedebilir miyim burada bir dakika?
Lütfen bahset. Ama bak şimdi yapamazsın yine. Aman yapman lazımdı.
Yaşlandım.
Sen asla şu an hostelde kalmazsın.
Yapamam, evet. Şimdi hostel bilmeyen arkadaşlarımız için söyleyeyim. Hostel böyle daha uygun fiyatlarla işte odayı 4, 8, 10 kişiye kadar paylaşırsanız eğer daha çok uygun fiyatlarla kaldığınız otel şekilleri, tamam mı? Biz de işte hayatımda ilk defa hostelde kalacağım. İnanılmaz önyargılıyım ve cahilim ve 20 yaşındayım. Ortak banyo var, işte duş falan yani. Oraya güzeller güzeli bir hanımefendiyle bir beyefendi, böyle ızbandut gibi, kabzımal gibi bir beyefendi sırada bekliyor. Ben de 20 yaşında cahil ve ön yargılıyım. Bunu unutmayın. Bunu yukarıda hep tutu aklına, bunu tutun. Ben dedim ki yes.
Türkiye'den gelmiş açılmamış bir kutu.
Ben de dedim ki ay dedim ne olur dedim ya bu güzeller güzeli sarışın çıtı pıtı böyle manken gibi kız dedim banyoyu kullandıktan sonra bari ben kullanayım. Bu hayvan girmeden gireyim içeriye dedim. Kız girdi, çok mutlu oldum. Hemen havlularımı falan ama kapıda böyle bekleyeceğim. Kız çıkar çıkmaz yani neredeyse kızın buharına gireceğim yani. O kadar acele ediyorum.
Çok iyiymiş.
<laughs> Ondan sonra bu hanım kızımız çıktı. Beyefendi benden rica etti, çok acelem var diye. Ben de cahilim, İngilizcem iyi değil, bunları tutuyoruz. Ben de dedim ki tabii girebilirsiniz, kazanabilirsiniz dedim. Çok uzun süre çıkmadı. Kapıyı tıklattım artık. Kapıyı açtı. Dedi ki çok özür dilerim dedi. Sen de yıkanamazsın. Çünkü ben yıkanamadım. Hanımefendinin dedi pisliklerini temizlemek için bu kadar dedi vakit kaybettim. Hani ikimizin de yıkanabilmesi için burayı önce temizlemem gerekiyor dedi. Utanç içinde girip temizlemesine. Yani abla bir yere fırlatmış. Saçları tıkamış zaten gideri. Korkunç bir vaziyette banyo ve beraber banyoyu temizledik. Sırtımızı keselemedik ama yanlış anlaşılmasın. O kadar yakınlaşmadık.
O kısmı emin olamazsın hiçbir zaman. Hostelde kesiliyorlar genelde.
Ama o gün ön yargıyı bıraktım.
Vay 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 vay. Gelelim benim hostel anılarıma.
Eyvah!
İlk defa hostele gidiyorum. Erasmus kazanmışım. Bir hafta Madrid'deyim. Hostel kiraladım abi. Yani odayı. Çıktım odaya, nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Yani şey de kavram yok bende. Erkek kadın zaten her şey ayrıdır.
Ay ben de şaşırdım. Karışık kız erkek kız. Ben de çok şaşırmıştım.
Abi ilk şoklarımız yani. Şu an Türkiye'de yine birçok şeyde beraber olduğumuz için onu atlatıyorsun.
Evet. Sen bayağı şey gibi değil mi? Yatılı lise gibi kalacaksın zannettin erkeklerle.
Evet. Ya tabii tabii öyle bir de şey de bilmiyorum. İşte senin dediğin gibi 10 kişilik 12 kişilik falan en ucuz odayı tutayım dedim. Orası boşmuş, orayı verdi bana. Millet böyle o zaman şeyler de var. Şu anki gibi değil. Hani kartla kilit açıyorsun, bileklikle falan açıyorsun. Böyle kendini de güzel hissediyorsun en ucuz yerde ama. Abi odayı bir açtım. 4 ranza, 3 tane Polonyalı kız ve bir içim sular. Fotoğraflarımız var. Keşke bulsaydım buraya. Yani müthiş güzeller. Ve ben heyecanlıyım. Ama İngilizcem dediğin gibi yarı yarıya böyle.
Peki İngilizce şunu sordu mu? Kapı içeriden nasıl kilitleniyor?
<laughs> Sormadım ama bunu şöyle ima etmiş oluyorum şu an.
Anlattığı şeylere bak benim yanımda.
Abi ve bak ama abi ergensin ve şeysin. Bir tanesi tam üstüne
Kardeşim ben erkekle Tuvalet temizliyorum. Sen 3 tane Polonyalı kızla oda anısı anlatıyorsun da aynı denklemde mi bu şeyde?
Evet. Ve ilk girdiğimde bir tanesi üstünü değiştiriyordu. Yani sütyenleydi. Ben çok rahatsız oldum çünkü şey yani alışkın değilim ve şey sorry kusura bakma falan dedim.
Aa, aa canım.
Hani ama şeyim hani çantam falan da var. Çantamı bırakırken çıkayım ben dedim. Yok gerek yok gerek yok dedi. Devam etti mesela. Kötü şey anlamda da değil ama. Sonradan konuştukça Polonyalıların çoğu bence muhafazakar.
Kötü anlamda değilmiş.
Ben tanıdığım bütün Polonyalılar öyle.
Tabii canım, erkek girince süt yeni çıkaran kız zaten muhafazakardır.
Hayır sonradan <laughs> sonra konuştukça şey yaptım yani.
Evet, evet.
Yani kötü bir niyeti yoktu kızcağızın.
Ne oldu finalde? Finalde kızcağız deme el alemin Polonyalısına.
Mutsuz son finalde. <laughs> Tabii canım ne yapacağız lan?
Kardeş kardeş uyudunuz mu?
3 tane kız orada yani. Bir tanesi gücüm yetebilir de üçüne de <laughs> şaka yapıyorum. <laughs>
Genç adamsın ya, öyle deme, inan kendine. Şeyde, trende giderken nasıl daha kaçak trene binerek daha fazla ülkeyi daha az paraya gezerizin şeyini La Casa de Papel'deki profesör gibi planını yapıyorum yani.
Trende.
İşte kondüktör gelmeden nasıl şey yaparız, tuvalete gitsek o geçtikten sonra çıksak, böyle şeyler. Çünkü Interrail'da böyle pesleriniz var. O pesi doldurmazsan eğer, kondüktör tik atmazsa falan daha fazla binebiliyorsun. Onun peşindeyiz. Burada Onat Bey'in ailesinin yazlıktaki evine kapı bakıyoruz.
Aa.
Onat Bey böyle durumlarda çok kararsızdır. Mesela atıyorum 17 kapıdan 3 kapıya indiririz. Tam 3 kapıdan birine karar verecekken tekrar seçenekleri 8'e çıkarır. <laughs> Ve bitmez. Burada da babasına annesine fotoğraf atarken bana dedi ki inanılmaz yorgunum, 5 saattir kapı bakıyoruz. Bana dedi ki kapının boylarını anlamaları için önüne geçip durur musun, poz verir misin dedi.
<laughs> Ama kapı çok önemli.
Ben de sinirden böyle bir poz verdim. <laughs>
<laughs> Zara'nın şeyleri böyle çıkmıştı aşkım pozları.
Böyle, bu da böyle bir an.
Burada bilek güreşi yapmıyoruz diye düşünüyorum.
Burada bir şeyi başardık.
Neyi başardık? Mission completed.
Senin ilk bekar evini kendi kendimize tuttuk. Her şeyini biz ödedik yani.
Aa.
Aileden yardım almadan.
Aile olabiliriz imajı.
İmajı, evet, aile olma yolundaki ilk adımlar gibi bir şeydi. Böyle gibi bir bro karşı gibi bir şeyimiz vardı.
Bro. Ben Erasmus'tayken brother bra diye kısaltıyordum.
Sütyen lan o.
Erasmus bitince benim Meksikalı kankim dedi ki burası sütyen bu arada dedi. Ama şimdi sana söylüyorum bunu dedi. Çok komikti yani. Herkes hayatım öyle sütyen dedim ben de.
İşte 3 Polonyalı'nın niye seninle hiçbir şey yaşamadığını buradan yani sürekli erkeklere hey sütyen ne yapıyorsun diyen bir adam, sapık gibi bir şey.
Ama brother, brother, bro değildir yani. Kötü lakap takıyor ama gerizekalı o kadar kötü ki lakap takmakta. Bir şey demeyelim bari ona, öyle bir şey yok. Ay.
Bu fotoğrafın olayı şudur. Bu fotoğraf benim Onat Bey'in anne babasının evine ilk resmi gidişimdir. Evet.
Pastayla mı? İlk resmi girişim kutlamışız aşkım.
Tabii tabii, benim level atlamamı haneye katıl. Senin doğum günündü.
Şey bir kız var Onat'ın ve hayal değil.
<laughs>
Gerçekten öyle bir kız varmış Onat'ın beraber oldu. Annem ve babam için böyle.
Hakikaten biri var yani.
Şimdi maketmişim, beni yanında gezdiriyorsun. Senin doğum günündü.
Hı-hı.
Dışarıda başka bir planla kutlamıştık. Sonra annenler de pasta kesmek istemişti. Çünkü Onat kendi evinde yaşıyordu. Onlarla yaşamıyordu. O yüzden orada sen de gel demişti. Ben ilk defa onların yanına gitmiştim. Pasta kesmiştik.
Heyecanlanmış mıydın aşkım?
Heyecanlanmıştım. Ama o kadar da heyecanlanmadım. Çünkü çok tatlı bir bireyim ve beni seveceklerine emindim. Özgüvenim tamdı.
Bir de bizim şeyimiz vardı, onu atladık.
Ne?
Müzikal zamanımız vardı aşkım.
Aa evet.
30-40 kişi müzikal yapıyorduk.
Doğru.
Sen başta seyirci olarak geldin. Sonra eğitmen olarak böyle gelip diyafram eğiteceğim diye gelip bizim proflara buralarım buralarım ellemeye başladın. Onat diyaframı çalışıyor mu diye böyle gelip onar kişi gruplara ayrılıp çalıştırıyordun beni.
Onat Bey manipülasyonu bittiyse olayları objektif bir şekilde anlatıyorum izninizle. Beyefendi beni okullarının müzikal şeyine çağırdı. Gittim, izledim, tebrik ettim, oradan ayrıldım. İkinci sene tekrar oldu. Tekrarca bu sefer bana dedi ki bize yardımcı olmak ister misin? Ekibi çalıştırır mısın? Ben de gittim insan evladı gibi bunlara diyafram yafram çalıştırdım. Hiçbir şey bildikleri yok, hepsi dişçi. Ondan sonra çalıştırdım falan. Orada da bir şeyler oldu. Herkes diyafram çalıştırıyordum ama
Benim diyaframım daha güçlüymüş demek ki aşkım.
sen çabuk öğrendin bu işleri.
Nefesim daha uzun süre tutabiliyormuşum. <laughs>
Şimdi üniversite nasihatı ver lise sonlara. Üniversite okuyanlara da bitirmeden şunları yapın nasihatı ver bakayım.
Ya abi önce olay aslında meslek ama şimdi şeylere bakıyorum, üniversitelere bakıyorum. İşte büyük üniversitelere bak mesela Boğaziçi, işte çimenlerde yattım. Yaşaması güzel şeyler.
Hı hı.
İşte o kütüphanemiz var, spor salonu var, cimimiz var bilmem ne. Biz hastanenin içinde eğitim gördüm ben. Ve özel bir liseden çıkıp buraya gidince büyük bir hayal kırıklığı oldu. O yüzden üniversitenize lütfen önceden gidip bakın. Benim gibi çok kültürel ortam bilmem ne seviyorsanız öyle şeyleri açık üniversiteleri de tercih edin.
Yani bina önemli değil, arkadaşlık önemli, hocalar ve eğitim önemli gibi düşünmeyin. Bina demek aslında o üniversitenin felsefesini gösteriyor.
Hı-hı.
Sadece bir binadan oluşuyorsa anlayın ki o üniversitenin ne doğru düzgün bir kulüp vardır, ne sosyalleşme alanı vardır. Öyle gidip otot ders alır gelirsin.
Bizde kantinde bir tanecik ağaç vardı. Sadece bizim sınıf 180 kişi. Yan sınıf var 360 ve bunun 5 çarpı çarpı 5 yani binlerce kişi var aktif okulda. Küçücük yerde bir tane ağacın altında düşün.
Hala eğer seçim evresindeysen şunu söyleyebilirim kardeşim. İnsanlara kulak asma. Ömür boyu şunu yapabilirim dediğim bir şeyi okumaya çalış. Çünkü sevmediğin işi yapmak demek bütün hayatında yani muhtemelen 45 yaşında kanser olmak demek.
Evet.
O yüzden bunlara dikkat etmeye çalışın. İçinizden geleni yapın yani. Açlıktan da ölmeyin ama geleceği de olsun yani. Bu ülkede gidip Sümerolog olup bana ağlamayın.
Hmm. Ne diyeceğim? Sınıflarda iyi para kazanıyormuş. Herkes böyle diyor ya. <laughs> Şaka yapıyorum.
Çok az Sümerolog olduğu için belki kazanıyorlardır.
Değil mi? Olabilir. Ne niş alanlarda aynen.
Niş yalan yani. Bir de ne yapmak lazım?
Bize abone olmak lazım.
Bu aile.
Pikitu.
Büyütmek lazım bu aileyi. Bu önerileri daha fazla değişik insana ulaştırmamız lazım. Değişiklerin kendini yalnız hissetmemesi lazım. Değişikler olarak bu kulüpte buluşmamız lazım.
Evet. Daha ne anılarımız var? Daha ne fotoğraflarımız var? Bu sadece başlangıç.
İstedikleri dönemi aşağıya da yazabilirler.
Çok güzel olur vallahi.
Yani hiç fark etmez. Bizim arşiv dolu.
Aslı abla ilk nerede öptün? İlk nerede kokladın?
Evet. O yüzden artık Onat Bey'in şeyi şey oldu.
Yani her yerimizin ruj olduğu fotoğraflar da var ama buraya gösteremiyoruz.
Kapatalım. Öpüyoruz sizi. Videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Selametle öbür videoda görüşürüz.